Nesi var onun? Ne oldu?
Hayır bilmiyorum hala. Kanak uyan hadi.
Onu nereye götürüyordun?
Ben de onu söyleyeceğim. Ama kimse beni dinlemeye hazır değil ki.
Saçmalamayı kes ve açık konuş. Ne oldu ona? Onu nereye götürüyordun?
Hastaneye.
Hastane.
Geç saatte uyandım. Kanak'ın su içmek istediğini düşündüm. Ona su vermek için seslendim ama o uyanmadı. Defalarca seslendim ama kendine gelmedi. Çok korktum. Hemen onu arabaya bindirdim. Ben tam hastaneye gitmek üzereydim ki benim yolumu kestiniz. Rajeev, çok korkuyorum. Ona ne oldu bilmiyorum. Lütfen onu hastaneye götürelim ne olur. Zaman kaybetmeyelim. Sana yalvarıyorum.
Hansini sen...
Rajeev, onu hastaneye götür, durumu çok kötü.
Ne? Onu hemen bana ver, hemen.
Hayır hayır ben ilgilenirim hadi.
Hey, onu bana ver.
Hadi.
Çabuk ol. Sana diyorum Hansini, hadi.
Biz de sizinle gelelim hadi.
Hayır. Kesinlikle. Senin gölgen bile onun yakınında olmasın. Rajeev, söyle önümden çekilsin. Bu bir ölüm kalım meselesi.
Hadi.
Rajeev ben de geleyim lütfen. Kanak, Kanak, Rajeev ben de geleyim.
Kuhu!
Kanak, Kanak, Kanak.
Sakin ol.
Kuhu, güçlü ol kızım, Kanak'a hiçbir şey olmayacak.
Yüce Tanrım, kurtar onu lütfen. Anne ne olursun. Anne ona ne oldu böyle anne?
Bir şey olmayacak. Ona hiçbir şey olmayacak yavrum. Merak etme sen.
Ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum.
Kuhu, bu kadar endişelenme. O iyi olacak. Yüce Tanrım ona yardım edecektir. Öyle değil mi? Gör bak, Kanak yakında dans ederek babasıyla birlikte eve dönecek.
Evet Kuhu, kızım o çok cesur bir çocuk. İyi olacak, bu kadar endişelenme. Yüce Tanrı onu koruyup kollayacak. Hiçbir şey olmayacak. Hepsi geçecek.
Kanak, Kanak!
Anne, İçim hiç rahat değil. Çok çok huzursuzum anne. Da- daha önce de böyle olmuştu. Kalbim çok hızlı atıyordu. Şu anda da aynı şekilde. K- Kanağı görmek istiyorum anne. Sancı beni, beni hastaneye götür. Beni oraya götür. Burada beklemek istemiyorum.
Tamam.
Lütfen Sancı.
Hadi.
Bekle. Oraya gitme.
Evet, bu doğru olmaz. Biliyorsun Hansini seni görür görmez sinirlenecek. Ve bu yüzden Rajeev sana çok kızacak kızım. Oraya gitme.
Anne. Ben Kanak için çok endişeliyim. Şu anda benim için ondan daha önemli hiçbir şey yok. Eğer, eğer Kanak için ablamı dinlemem gerekiyorsa dinlerim. Ondan özür dilemem gerekiyorsa dilerim anne. Yenilgiyi kabul etmem gerekiyorsa onu da yapmaya hazırım ama ama ben çok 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 huzursuz hissediyorum. Allah. Hadi gidelim Sancı. Lütfen. Lütfen gidelim.
Tamam. Çıkalım hadi. Hadi.
Hadi gidelim.
Kanak'ın nesi var?
Maalesef kızınız zehirlenmiş ama zehrin ne olduğunu bilmiyoruz. Aranızda ne içmiş olabileceğini bilen var mı?
Nasıl?
Hiç bilmiyoruz. Evde çok fazla insan var. Ona kim ne içirdi bunu bilmek zor. Şu an tek istediğim şey onun, onun iyileşmesi.
Ha, Hansini, Hansini kendine gel. Ama doktor bey, Kanak neden uyanmıyor, neden baygın?
Bakın, onun için elimizden geleni yapıyoruz. Test yapıldı. Tedaviye sonuçlar çıktıktan sonra başlayabiliriz. Çocuğun ne içtiğini veya ona ne gibi bir şey verildiğini bilseydik, tedavi yöntemini ona göre belirlerdik. Ama biz bilmediğimiz için sonuçları beklemek zorundayız.
Bizim görmediğimiz ne içmiş olabilir?
Ben anlayamıyorum. Tam uyumak üzereydim. Şey ben tam uyumak üzereydim ve onun biraz huzursuz olduğunu gördüm. Su vermek istedim. Onu uyandırmaya çalıştım ama uyanmadı. Ben de dışarı çıkardım. <laughs>
Tamam, tamam. Birdenbire ne olmuş olabilir ki? Alo, şey, hala,
Evet oğlum.
Ee, hala Kanak uyumadan önce bir şeyler yiyip içti mi? Bunu bir öğrenir misin lütfen?
Rajeev, oğlum, benim gördüğüm Kanak sadece akşam yemeği yedi, onda da benim yanımdaydı. Ben yine de herkese soracağım. Sana söylerim, tamam mı?
Bu kadar çok insanın yanında bir çocuğa nasıl böyle bir şey olur? Bu normal bir şey mi hala? Lütfen söyle. Hala?
<clears throat> Rajeev, oğlum endişelenme. Kanak iyi olacak. İyileşecek. Sorup sana söylerim. Sen sakin ol.
Tamam.
Şu an çok endişelisin Rajeev. Ama eğlence yakında başlayacak. Onu kimin bu hale getirdiğini öğrendiğinde çok şaşıracaksın.
Kanak iyi olacak değil mi?
Kanak'a hiçbir şey olmayacak. Kanak iyi olacak. O çok güçlü bir kız.
Burada ne işin var senin?
Ben Ka- Kanak.
Hayır. O benim kızım. Biz bir aileyiz. Hangi hakla aramıza giriyorsun? Kim oluyorsun? Git buradan. Defol.
Doktor.
Şüphem doğru çıktı. Bay Rajeev, Kanak yüksek doz içeren bir ilaç almış. Çok ağır bir ilaç. Aşırı doz kullanımı ne yazık ki onu bu hale getirmiş.
Neden bana bakıyorsun? Ben ona hiçbir ilaç vermedim. Hem o hasta değildi ki ben... Niye, niye ona ilaç vereyim ki?
Peki raporda neden yüksek doz ilaç çıktı?
Ben de bilmiyorum. Çocuğumu kurtarın doktor, ne olur.
Bakın, şimdi Kanak'ın midesini yıkamaya çalışacağız. Gerekli tüm tedbirleri aldık. Ama bundan sonra dikkatli olması gerek. Çünkü aldığı ilaç çok ağır olduğu için çok daha ölümcül olabilirdi.
O ne zaman uyanır doktor?
Biraz zaman alacak. Endişelenmeyin. Şimdi durumu kontrol altında. Çok şükür. İyi ki onu zamanında hastaneye getirmişsiniz. Yoksa kurtarmak zor olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.